Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir dakika kapı açıldı, geliyorum. Sizlerle beraber iki bir şey konuşacağız. Şu an tabletimi aldım. Telefonum şarjı yok. Niye? Gece unutmuşum. Telefonum şarj taktım. O yüzden tabletten devam ettim. Uyuyakalmışım. Ama sim taktım. Bugün sadece kötü bir haberim var. Bir. Ben normalde şu oyunun kare oyunu vardı ya. Das miydi, Quiet Das miydi, şu oyunu bak. Şu kare oyununu, kare oyununu çekmiştim. Ama Mobizen benden para istiyor. O yüzden sanki telifliymiş gibi siyah ekran veriyor. Sinirimi bozuyor. Bu nedenden dolayı yapamamıştım. Bundan sonra şöyle bir kayıt aldım. Yüzünü gösterene kadar ekran kaydını kullanacağım. Yüzünü gösterdikten sonra de do record veya farklı bir uygulamalara geçeceğiz. Bunu da siz istediniz. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Şimdi bugün Enes Batur hakkında konuşacağız. Ama herkesin bu hakkında konuşuyor. Bu derece ne diyeceksiniz. Bir gün ben geziyordum, tamam mı? Şöyle bir açıklayayım. Geziyordum ve Veri videosunu gördüm.
Bildiğiniz gibi
Baktım Instagram hesabını yok. Baktım buradan gördüm Instagram hesabını. Baktım ki yok, geç mi kaldım hikaye? Hemen şöyle göstereyim sizlere. Pardon. Enes Batur'a geliyorum. Pof Diffie var. Böyle fotoğraflar paylaşmış. Bu fotoğraflara ne diyeceksiniz? Ben şimdi sizlere göstereceğim. Bakın böyle.
Do look.
Seni geçiyorum, telif yemeyeyim çünkü. Pof Diffie adında. Ve duyurusu var. Evet, videolara döneceğim. Fakat bana değer veriyorsanız ve seviyorsanız sizin bunun tarihi bilmemeniz bir şey değiştirmeyeceği için lütfen sormayın. Evet, merak ettiğin için soranları anlıyorum. Bu sevgiden geliyor. Fakat kötü zihinli söyleyenler de var. Bilinçsiz ve cahilce ve onların yorumlarını duymaktan sıkıldım. Üzgünüm hocam. Kendisi yapmış. Saf bir niyetle soran kimseyle derdim yok. Sadece bu bilgiyi verdiğim için bana yardımcı olun. Beni yargılamadan önce anlamak bir yol olabilir. Ve anlamaya çalışmak, araştırmak, sormak, dayatmadan. Eğer gerçekten merak ediyorsanız şunu söyleyebilirim. Evet, sizi mutlu veya mutsuz edecek fakat gelecek tahmin etmeye çalışmak benim fikrimi, düşünmemi zorlaştırır. Sadece bu yolda bana bir şey dağıtması sadece zaman geçirecektir. Bilip yazdıklarımdan sonra tek istediğim bana inanın ve sevginizi gönderin. Düşünmeniz bile yeterli. Buradan çıkıyorum. Hemen YouTube'a geliyorum. Tamam mı? Buraya YouTube'a geliyorum. Enes Batur yazıyorum.
NDGN Enes Batur'u geleceğim. Enes Batur'a geldiğimde bakın banner fotoğrafı değişmiş. Banner fotoğrafı şunlardaki gibi koymuş. Bunlardaki gibi koymuş. Böyle bir bu stildeki gibi koymuş anladığınız üzerine. Bu ne demek oluyor ki eskiden burada Ayaz vardı şu.
Acaba diğer
Ayaz reklam çıktı, yapacak bir şey yok. Ayaz vardı. Değiştirmiş. Yani bu birinci yöntem geri dönüyor demektir. Bu geri dönüyor demektir. İkincisi benim fikrim, kararım. Kararım buraya şey yazıyorum. Buraya ND New Day New Game yazıyorum. New Day New Game yazdıktan sonra en aşağı kayıp NDGN yazıyorum. Buradaki de her şey aynı. Benim tahminim buradan gelmeyecek videolar dönmeyecek buradan ama Enes Batur şurada Enes Batur kanalında ana kanalında geri dönecek. Sizin tahminleriniz nasıl? Yorumlarda bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere yine. Hoşça kalın.